Medya İşçileri Sendikası, Hak İş ve Şanlıurfa Çalışan Gazeteciler Cemiyeti tarafından Şanlıurfa'da Anadolu Ajansı muhabirlerinin fotoğraflarından oluşan Direnen Filistin konulu serginin açılışı gerçekleştirildi.
Mazlum Filistin halkının İsrail tarafından uğradığı saldırıları ve yaşanan zulmü fotoğraflayan Anadolu Ajansı muhabirlerinin eserleri düzenlenen sergiyle izlenime sunuldu.
Basın mensubu arkadaşlarımız da yaralanmaları görev başlarındayken bunların da görevini yapmayı engelliyor. Çünkü
Şanlıurfa Çalışan Gazeteciler Cemiyeti ev sahipliğinde Balıklıgöl yerleşkesindeki Dergah Camii önünde gerçekleştirilen serginin açılışına Medya İş Sendikası Genel Başkan Yardımcısı Sefa Özdemir, Şanlıurfa Valisi Abdullah Erin, Şanlıurfa Cumhuriyet Başsavcısı Önder Yeniçeri, Şanlıurfa İl Emniyet Müdürü Selçuk Doğuş, Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Faruk Bayuk, Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Can Polat, Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli, Eyyubiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş, Anadolu Ajansı Bölge Müdürü Kerem Kocalar, Gençlik ve Spor İl Müdürü Halil Eren, siyasi partilerin ve sivil toplum kuruluşlarının temsilcileriyle gazeteciler katıldı. Anadolu Ajansı muhabirlerinin İsrail halkının yaşadığı zulmü anlatan doksan üç fotoğraf sergide yerini alırken Şanlıurfa Valisi Abdullah Erin'in konuşmasıyla sergi açılışı gerçekleştirildi.
Temenni ediyor. Emeği geçen herkese tekrar teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Ve serginin açılışını Bismillah diyerek de gerçekleştiriyoruz. Hayırlı olsun inşallah.
Vali Erin açılışta İsrail'in Filistin'e yönelik gerçekleştirdiği zulme karşı Türkiye'nin sessiz kalmadığını ve uluslararası platformlarda orada yaşananları gündeme getirdiğini ifade etti. Medya İş Sendikası Genel Başkan Yardımcısı Sefa Özdemir de amaçlarının Ramazan ayı ve sonrasında İsrail'in Filistin halkına yönelik zulmünü herkese göstermek olduğunu belirterek açıklamalarda bulundu. Şanlıurfa Çalışan Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Tahir Gülebak ise Şanlıurfa Çalışan Gazeteciler Cemiyeti olarak kentimizin sesi olmak için çeşitli girişimlerde bulunduk. Basının buradaki fotoğraflarla ne kadar önemli olduğunu göreceğiz. Her zaman dediğimiz gibi basının en büyük silahı kalemi ve fotoğraf makinesidir. Bizler de ülke olarak her zaman Filistin halkının yanında olacağız dedi.
Burada elbette Amerika ve Avrupa'nın her zaman bu konulara duyarsız kaldığı gibi dış basında duyarsız kaldı. Ama Anadolu Ajansımızın fedakar mensupları ve Türk basını orada bütün çıplaklığıyla yapılanları gördü ve bunları resmetti. Biz de Anadolu Ajansı'ndaki arkadaşlarımızın orada görev yapanları çektiği resimleri, orijinal resimleri doksan üç tane resim bulunuyor burada. Bunları sizlere getirdik.
En büyük silahı kalemi ve fotoğraf makinesi olduğunuzu şimdi bu resimlerde göreceksiniz. Onun için hepsine fazla konuşmayı uzatmayalım. Hepsine teşekkür ederim israfetinden dolayı. Sağ olsun. Biz ülke olarak devamlı Filistin yanında olduğumuzu belirtmek isteriz. Sağ olun, var olun.